Selamun aleyküm dostlar. Bu sefer ormanda değil, Toroslardayız. Memleketimizde. Piknik tüpü patlatma sözü vermiştim. Onu yerine getirmek için piknik tüpümüzü gördüğünüz gibi bir saç ayağa koyduk. Önüne ateş yaktık. Bu sefer ateşimiz biraz daha harlı. Arkasına da taşlarla destek yaptık. Şimdi piknik tüpümüze pompalı tüfeğimizle atış yapacağız. Bakalım piknik tüpümüz ne oluyor? Yani ben de sizler gibi merak ediyorum. Bunu İstanbul'da yapamamıştım. Memlekette yapacağım. Burada ara verip atış hattına gidiyoruz arkadaşlar. Evet dostlar. Şimdi 35 metrede tüpümüz var. Piknik tüpü. Önünde ateş yanıyor. Yakın çekim kameramız da var. Ona pompalı tüfeğimizle atış yapacağız. Piknik tüpü patlatacağız demiştik. Söz vermiştik. Önünde ateş yanıyor. Şimdi o tüpü patlatmayı deneyeceğiz. Pompalı tüfeğimizle. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Bu arada çevrede herhangi canlı vesaire bir şey yok. Yanacak bir durum da yok. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Ve artı arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Bu tip videolar bize bakarak çekmeyin. Yani kötü örnek olmak istemem. Ve bundan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyorum. Ben tedbirimi aldım. Ona göre atıyorum. Şimdi atabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yandı. Tüp hala yanıyor. Yangın söndürücümüzü aldık. Tüpün yanına doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar bakar mısınız? Buralarda nasıl alev yapmış? Oo. Buraları dağıtmış resmen. Şuradan devam edelim biz. Tüpün yanına doğru. Tüpümüzü söndürelim. Hala bir tüplerimizden gaz çıkıyor. Tekrar bir risk oluşturabilir. O sebeple şöyle koydum kamerayı. Hatta şöyle yapayım. Rüzgarın önüne çekeyim kameramı. Bakın. Tüpümüzü birkaç yerden vurmuşuz. Ama delmemiş. Yani sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Şimdi bunu söndüreceğiz. Evet arkadaşlar. Piknik tüpümüzü patlattık. Birkaç atıştan sonra patladı. Biliyorsunuz bunun için çelik mühimmat kullanmak lazım. Elimizdeki mühimmatlarla çok sıcak. Elimizi yaktık. Çok da kurça yapmak istemiyorum. Bakın. Buradan vurmuşuz. Delmemiş. Artı buradan vurmuşuz. Delmemiş. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz üzere piknik tüpümüzü patlattık. Gördüğünüz gibi tüpümüz yaklaşık nasıl anlatayım? Vurduğumuz yerden takribi 20 metre ileriye uçtu. Yani onu da nasıl göstereyim size? Şu an olduğumuz yer ile tüpün arası takribi 20 metre. 20 metre ileriye uçtu. Gördüğünüz gibi burada gene yanarken yangın söndürücümüzle söndürdük. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.